Hep de çekin. O şöyle çekin çekin. Ha, ben esas iş, iş yapmak istediğim bu işte. <laughs> Benim görmek istediğim bu işte.
Sabah namazları ve yatsı namazları da dahil olmak üzere geliyor buraya. E, geldiğinde de e, engelli rampasından çıkışı tekerlekli sandalyesiyle, asansörden inişi ve asansörden sonra kapının dışında arabasını bırakıyor ve sürüne sürüne, tabiri caizse sürüne sürüne geliyor buraya kadar. E, ve kimseden yardım almıyor, herhangi bir yardım. Bazen ben oluyorum, bazen işte Dursun abimiz var cemaatimizden. O işte kucaklayalım, getirelim vesaire diye yeltendiğimiz zaman aman durun diyor. Ben diyor sevap işliyorum, bu benim için spor diyor. Kimseden bir yardım almadan buraya kadar geliyor. Belden aşağısı felçli kendisinin. Kendisi buraya beş vakit namaza gelirken bizlere şunu hatırlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde e, sabah namazı ve yatsı namazının faziletini bilselerdi, yatalak hastalar bile sürüne sürüne, emekliye emekliye camiye, cemaate gelirlerdi. Hadis-i şerifini hatırlatıyor. Ve son olarak da bu mazlum kardeşlerimize biz burada ülkemiz anlamında baktığımız için biz şunu hatırlıyoruz. Bir hadisi kutsi'de diyor ki e, beli bükülmüş yaşlılar, takvalı gençler ve süt emen bebekler, bir de diyor yemleyen, otlayan hayvanlar olmasaydı belalar üzerinize yağmur gibi yağardı diyor. Bu hadisi kutsisi hatırlanıyor. Emin olun burada ülkemizde bizlerin üzerindeki bu bela musibetlerin birçoğunun gelmeyişi, bizlerin bu ferah içerisinde yaşayışımız e, kesinlikle bu mazlumların sayesinde diye düşünüyorum.
Allah!
Dur ben bas.
Aşağı inelim, aşağıdan sen inerken.
Hocam bunun yemeği, aşı falan nasıl?
Bir arkadaşı geliyor.